Herkese Ekip Garaj'dan tekrardan merhaba arkadaşlar. Sizlere söylediğimiz gibi dükkanımızın tanıtım videosunda araçlarımızı almaya başladık. Ee, özel olan araçlarımızla alakalı, yani işleri e, temiz bir şekilde halledilebilecek, uzun sürecek, komplike olanlarla alakalı videolar geleceğini de söylemiştik. İlk videomuzu bu vesileyle çekmiş oluyoruz. Aracımız bize Tekirdağ'dan geliyor. Kendisi bin dokuz yüz doksan kaç model Murat?
doksan sekiz.
doksan sekiz model. Çok önemli değil zaten. Vectra B iki buçuk. altı silindirli motorumuza sahip. Bu motor biliyorsunuz ki İstanbul'da demeyeceğim, tüm Türkiye'de, e, tamirciler ve ustalar tarafından genellikle bakmayız, etmeyiz, e, çok sıkışıktır kaput altı vesaire gibi söylemlerde bulunarak çok tamir edilmiyor. Belli başlı büyük sıkıntılara da sahip bu şekilde. Bu aracımız bize elektrik tesisatında yaşadığı sorunlar için geldi. E, X yirmi X E yani iki sıfır Vectra'lar gibi bu iki buçuk Vectra'ların piyasada halihazırda üretilmiş olan elektrik tesisatlarını bulamıyorsunuz. Ee, biz bunu kendimiz özel olarak ürettiriyoruz bu araç için. Sadece bir adet olmak üzere, yani bir takım elektrik motor tesisatı olmak üzere. Ee, bu hiç bulunmasaydı revizesini kendimiz yapacaktık. Ama özel ürettirebilme durumumuz mevcut olduğu için şu an o şekilde bir çözüme gittik. Ee, sökmeye başlayacağız. Araya timelapse'ler ekleyeceğim. Arada bilgiler vereceğim. Motorumuz bu şekilde. Sökmeye başlayalım. Ben size yine ufaktan bir tesisattaki bu dağınıklıkları göstereyim. Ee, bunların her zaman aslında gözle görülmesi mümkün değil. Çünkü kablolar, e, bantlara sarılmış vaziyette kablo demetlerinin içerisinde çok fazla sıkıntı oluyor ama kurcalandıkça kurcalandıkça dış, dışarıdan da görünecek şekilde mesela şöyle bakabilirsiniz. Şunlar su girmesin diye koyulan contalar. Biri var, biri yok. Çıkmış dışarı. İki tanesi gitmiş. Kablo hem direnç dengesizliği yapıyor hem birbirine temas ederek kısa devre. Burada hemen hemen üzerinde ayrı bir ek. Şurada ayrı bir ek. Buradan devam ediyoruz. Zaten şuraya dokunduğunda aracın stop ettiğini söylüyor sahibi. Ee, bu cruise kontrolün teli kopmuş. Onun dışında gözle görülebilir fan tesisatında mesela yine şu şekilde şöyle görebilirsiniz sıkıntıları. Tabii motor elektrik tesisatı içerisinde fan tesisatı dahil değil. Şanzıman tesisatı da dahil değil. Onu baştan söylemiş olayım. Bakın rölelere giden kabloların hali. Daha bunun içini açtığımızda size göstereceğim. Çok daha fena olduğunu göreceksiniz.
Arıza tespit cihazımızı bağlayıp ilk kontrollerimizi yapıyoruz motorla alakalı. O kadar elektrik tesisatındaki problemlere rağmen çok fazla bir arızamız gözükmüyor. Deviri düzgün okuyamadığını görüyoruz. Hava akışını ve bir arıza lambası açık uyarısı veriyor. Yani devre tamamlanamamış uyarısı veriyor. Söküme başlayalım. Sökümde bayağı ilerledik arkadaşlar. Ee, söke söke devam ediyoruz. Açıkçası çok fazla parça ve çok fazla kablo olduğu için her aşamayı size gösteremiyoruz. Şimdi, şimdi bir tane manifoldumuzu ayırdık ama mesela çıkan kabloların da şu şekilde halini görebilirsiniz. Onların da, özür dilerim, boruların, onların da değişimini yapacağız. Evet, şimdi asıl mevzumuza geçelim. Bize gelme sebeplerini aracın. Yani bakalım. Hep ek bunlar. L P G için aynen.
L P G.
Yani L, L P G'yi yaptırdınız. Buradan ek aldılar. Bir sorun yok ama ileride o kablonun şuradaki açıklığı gördüğünüz gibi gitgide oksitlenmesine, direnç değerlerinin değişmesine, gerekirse yani mümkünse kopmasına sebep oluyor. Bizim bu arada iki adet yakın arkadaşımız var. iki beş Vectra'sı olan. İkisi de L P G ile kullanmıyor aracını.
Başını biliyorlar galiba.
Ee, yakıt konusunda evet. Yani zor oluyor ama maalesef sağlamlık konusunda da bir o kadar iyi oluyor. Murat Ustam, işlemlerden sonra geliyor muyuz sence? Ne diyorsun?
Nereye gidiyor?
Söküm işleminde. Daha var mı?
Var daha var. Yaklaşık bir on beş dakika sonra tesisatı yer alacağız.
Şöyle ufak tefek göstermeye çalışalım. Şu an L P G ile uğraşıyorum galiba.
Evet, L P G'ci abilerimizin işçilikleriyle uğraşıyoruz.
O içerideki tuşa mı gidiyor? Bir de arkadaki tüpe mi, tanka mı gidiyor?
Buradan bakayım. İçerideki tuş bu.
Başka buralarda gördüğümüz bir düzensizlik bir şey var mı? Yani buralar zaten komple bitik de mesela şuradan şöyle bir şey çıkmış. Acaba ne?
Ne o?
Şu.
Bakayım. Belirsiz. Boş değil mi?
Mesela hemen soketin altına bakalım. Burada da bu şekilde ek. Bakın soketin dibindeki kablonun hali. O kabloda... Murat bir şey diyeceğim.
Heh.
Onu söktüm mü hatırlamıyorum, görmedim. Şu şurada olmuyor mu normalde?
Hangisi?
Şu kutu.
O değil, o ayrı.
O ayrı mı?
Ayrı.
Benzer şey mi?
Evet, benzer şey.
Tamam. Söküm işlemine devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Motor elektrik tesisatını ayırdık dermişim.
O L P G.
Gördüğünüz gibi şu sadece L P G tesisatı. Yani aracın zaten sıkışık olan motor alanına ekstradan katmış olduğunuz kablo kalabalığı, bunun getirdiği, e, oradaki kalabalıktan doğan işte parça değiştirirken el girmeme me-, mevzuları, yine bu L P G kablolarının bazı kabloların kesilmesine sebep olup tesisatınızın es-, çabuk eskimesine sebep olması. Sadece tesisat değil Murat. Bu arabanın kaputun altında ekstradan regülatör ve filtreler de, borular da bayağı yer kaplıyor. Yani iki beş için uygun değil aslında L P G çok.
Evet. Şöyle gösterelim.
Bizim yıllar önceki ilk videomuzu hatırlayanlar olacaktır. Yere sermiştik.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yine yere seriyoruz artık dükkanımızda.
Aa, geleneği bozmuyoruz.
Tesisatımız burada. Birazdan bunu ayıklamaya başlarız.
Sağlam bunda bir şey.
Enjektör tesisatı ayrı mı? Tabii. Ha, şurada birleşiyor.
Şurada.
Başka bir motor elektrik tesisatı kaldı mı arabanın üzerinde?
Yok.
Çok iyi. Tebrikler.
Bunu nasıl monte edeceğiz?
Solun. Vectra B iki buçuğumuzun son hali bu arkadaşlar. Ee, her şeyini söktük artık. Murat yerde bir inceleme yapıyor. Aynı zamanda temizleme yapıyor. Nelerle karşılaştık Murat, göster bize.
Şimdi vatandaşın biri
Bu bizim beyne bağlanan ana soketimiz. Yani bildiğin kaynak kablosu çekmiş.
üç çarpı iki kullanmış. Yani ne geçiyor üzerinden takip edelim.
Buraya çok çok fazla farklı farklı kablo eklenmiş.
bir, iki, üç demiş.
Ama bak şu şunlar haricinde şu, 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 şu çok garip. Kaynak kablosu bu.
Evet. Sanırım vuruntu sensörü.
Yani ince kabloyla sensörün e, ne denir ona?
Yani neden böyle bir şey yapılmış bilmiyorum.
Parazit aldığını düşünüp bu kablo sağlam olur abi mi yapmışlar?
Yok, parazit olayı kablo kalınlaştıkça daha çok alır. Öyle söyleyeyim.
İşte onlar öyle.
Ya ona en mantıklısı dışına şilt sarmaktır, makaronlamaktır parazit almaması için.
Yani bu nedir arkadaşlar? İşte bu burayı kalınlaştırıyor. Dönüşlerini azaltıyor.
Yok, bize zaten geliş sebeplerinden biri ee, motor beyni bu şekilde.
Diğer kabloları yıpratıyor.
Önden giriyor. Adam diyordu ki şu abi şuraya dokunca arabam istop ediyor diyordu.
Orası normal. Orayı bir açalım bakalım ne halde.
Bakacağız ne halde.
Yani hep ek, hep bant.
Vatandaş arabasının yanmadığına dua etsin. Şundan dolayı söylüyorum bunu da. Şu gördüğünüz yakıt pompası, ateşleme bobini röleleri ve dema-, devamı burada. Bakın çıplak. Çıplak. Üzerine sadece bant sarılmış. Yani bant sarmayla düzeleceğini düşünmüş vatandaş. Kim bilir kaç sene önce yapıldı. Belki bu kadar kötü değildi. Bu kadar da şey...
Tabii arabada yirmi beş senelik.
Evet, öyle kötü de bir yorum yapmak istemiyorum ama hoş bir işçilik değil bu. Yani bilmiyorsan elleme.
O yeşil kablo da sonra.
Hangisi? Şu mu?
Ha. Ne o?
Evet, sonradan.
Hocam öyle bir kablo. Hepsi ince ki gelen kablonun orijinalde bunlar.
Maksimum bir buçuk.
Aynen.
Bir buçuk. O da yakıt pompası, ateşleme bobini kabloları. Mumyalamışlar. Bunun dışına bu şekilde yapılmaz. Bunun dışına ya makaron geçirirsiniz ya da boru.
Biz soymaya devam edelim.
Boru. Bu araçlarda boru daha iyi oluyor. Makaron koyduğunuz zaman sıcaktan daha da yapışabiliyor.
Yumuşuyor.
Evet.
Değişik bir şey görürsek yine videoya devam ederiz. Arkadaşlar tesisat videosunun devamındayız şu an. Aradan üç gün geçti. Tesisatımız hazır bir şekilde elimize ulaştı. Mesela bu enjektör tesisatımızın bir tanesi. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi ya görüntüsü bile güzel açıkçası. Gayet şık duruyor. Hani aracın, aracınıza değer verdiğinizi hissettiriyor en azından insana. Temiz, yani bu araba işlerinde e, sorun yaşamamak için bozulan parçayı değil de ihtimal azaltmak adına e, baştan sona bir şeyleri düzeltmek her zaman daha mantıklı. Mesela bu bunu yapan, arabasına bu parayı harcayan insanın e, artık aklında acaba tesisattan mı diye hiçbir soru kalmadan bundan sonraki problemlerin çözümünde hem bize hem kendine yardımcı olmuş olacak. Şöyle göstereyim, o iğrenç lehimlerden, şeylerden kurtuldu. Bu, bu aynı bu şekilde geldi bu tesisat. Hemen sensör kablolarımız, soketlerimiz bu şekilde.
Şöyle görebilirsiniz. Şöyle o rölelerin halini hatırlıyorsunuz. Röle gönder, röle artık e, gönderilmiyor ama değerlerinde röle bulabilirsiniz. Sağlamsa değiştirmenize gerek yok. Eski tesisattakinin yenisine takıyoruz. Artan maliyetler sebebiyle bu röleleri artık e, ek ücret ile satıyorlar. iki sıfır tesisatında da aynı bu şekilde oluyor. Tesisat bu şekilde. Montaj aşamalarını yavaş yavaş çekeceğim. Yeni gelen tesisatımız haliyle benzinli araca uygun şekilde gönderildiği için orijinaline sadık kalınarak bizim buna tekrardan L P G bağlantılarını yapmamız lazım. Şimdi enjektör kablolarına L P G bağlantılarını yapıyoruz. Bu da normalde L P G'cilerde ekstra ücrete tabi bir durum. Ee, bunu da eğer aracınız L P G'li ise ve L P G sisteminde bir sorun yoksa aynı şekilde aldığımız gibi veriyoruz ve ekstradan da ücret talep etmiyoruz. Enjektörlerimizi yerleştirdik. Olabildiğince nizami bir şekilde yapmaya çalışıyoruz yaptığımız işleri. Kablo çorabı ile ekstradan fan tesisatını da sarıyoruz. Fan tesisatında aşırı bir problem olmadığı için büyük bir onarıma gitmedik. Ufak tefek yalıtımını yaptık sadece. Arkadaşlar tesisatımızı tamamen yerleştirdik. Gördüğünüz gibi her şey olması gerektiği gibi. Tabi toparlandıktan sonra daha sonra asıl ortaya çıkacak bu şey ama şu an tesisatımız yerinde. Soketlerimiz bağlanacak. Bu şekilde temiz bir görüntü alıyoruz. En son halini paylaşacağım. Şimdi size Murat Usta'nın özellikle paylaşmamı istediği sadece L P G tesisatı. Motorun altında kalabalık yapan. Yani bunu kesmiyorlar, makaronlamıyorlar düzgün. L P G'ciler bu şekilde arabalarınızı berbat ediyorlar, ziyan ediyorlar. Daha sonra karışıklık yaratıyorlar. Şuraya bakın. Yani şu, şu bantlarla iş yapmış. L P G konusunda da güvenmediğiniz yerlere kesinlikle bu işleri yaptırmayın. Ucuza kaçmayın. Aracınız sıkıntıya düşmesin.
Adını iddia ediyor.
Vectra iki buçuk aracımızda bu aşamaya kadar geldik. Ee, yani zaten şu manifoldu vesaire toplamakta iş yoktu. Asıl mevzuyu Murat ustamız elektrik tesisatını toparlamakla yaptı. Arkadaşlar işçiliğe bakın. Kararınızı kendiniz verin. Kabloların ne kadar düzgün yerleştirildiğine, fan tesisatının fan tesisatının nasıl yapıldığına. Bu arada motor elektrik tesisatını evet yaptırttık. Ancak fan tesisatını Murat ustamız kendisi yaptı. Ee, gördüğünüz gibi rölelerimiz şurada görebilirsiniz. Gayet güzel. Eksik olan kutuları tamamladık. Örneğin şu röle kutusunu daha önceki tamirciler çalmış. Ya önemli bir şey mi? Değil. Ama röle öyle sallansın mı yani orada?
Değil ama görüntü.
Sallanmasın. Aracın gerekli kontrollerini yapıyoruz. Toparlamasını yapıyoruz. L P G'sini de bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi enjektörleri de gizledik. Bunların yeterli hortum olmadığı için gizlemedik. Çok basit bir işlemle hortumlar uzatılıp şuradan alttan verilip gizlenebilir. Problem yok.
Aracımızın son hali bu şekilde. Çalıştırırken tekrardan çekimlerine devam edeceğim. Aracımızın her türlü işlemini tamamlayıp test sürüşüne geçtik arkadaşlar. Size videoda bahsetmediğim iç mekan aydınlatmasını tamamen beyaza çevirme işlemini de burada yapmış bulunmaktayız. Şöyle gördüğünüz gibi gösterge özellikle direksiyon tuşları dahil her şeyi beyaza çeviriyoruz. Kullanıcının isteğine göre de istediği renklerde yapabiliriz. Gözlemlediğimiz kadarıyla herhangi bir problem yok. Fan tesisatını kendimiz yaptık. Fan tesisatında herhangi bir problem gözükmüyor. Hararet gayet sabit. Aracın gidişinde bir sıkıntı yok. Tekleme, vuruntu vesaire. Motor elektrik tesisatında bu yüzden bir problem olduğunu düşünmüyoruz. Başka neler yaptın bu arabaya Murat sen?
Ee, E G R iptali yapılmıştı.
Aha.
Simüle ederek kandırdım. Mecbur kandırmak zorundaydım yoksa arıza lambalarından kurtulamayacaktı. Ondan sonra aydınlatması, motor tesisatı, L P G bağlantısı.
Yani bu araçların arıza yakmadan E G R iptalini yapabiliyorsun. Ee, bu yeni nesil araçlarda olan işte yazılımla iptal ettik ya da gibi durumlar, bunda yazılımına oynayamadığım için Simtek elli altının sen dediğin gibi simülatör kullanarak, daha doğrusu buna emülatör deniyor.
Aynen. Motronik. Motronik. Aynen. Emülatör simülatör. Aynen.
Özür dilerim. Bunun beyni Motronic. Ee, emülatör kullanarak bunu kandırmış oluyorsun. Kendi tasarladığım bir devre bu. Ee, ücreti de çok fazla yüksek değil. Gayet makul. Airbag arızamız gözüküyor bir. Neyden, neyden o?
Evet. Ee, koltuk
Standart. Söndürme işlemini yapmıyorsun galiba.
geliyor, tekrar geliyor. Koltuk airbag'inde problem var.
Koltuklar zaten kaplama. Belki patlamış olabilir airbagleri daha önce, bilmiyoruz. Gördüğünüz gibi kötü haldeki bir iki beş C D X'inizi de hani öyle parçası az bulunuyor, ustası az bulunuyor, motor elektrik tesisatı iki sıfır gibi direkt internette satılmıyor diyerek e, aracınızı yok parasına satmanıza veya kullanmaktan soğumanıza gerek yok. Düz gidelim. Gördüğünüz gibi gayet sağlıklı bir şekilde işletmemize getirdikten sonra kullanmaya devam edebilirsiniz. Araç şu an bayağı iyi.
Herhangi bir problem hala yok. O yüzden videoyu burada sonlandırıyorum. Videoya iç mekan aydınlatmasını da sıkıştırmış olduk. Dediğimiz gibi her türlü Opel Vectra'nın işleri için ve diğer araçlar için bize başvurabilirsiniz. Videonun altındaki iletişim numarasından iletişime geçebilirsiniz. Adresimiz de var orada. Google Maps'e Ekip Garaj yazdığınızda zaten çıkıyor. iki beş C D X aracımızın motor elektrik tesisatı, fan tesisatı, kaput içi düzeltmeleri, eksik olan parçaların tamamlanması, L P G tesisatı, enjektörlerin en azından bir kısmının gizlenmesi gibi işlemleri tamamladık. Son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi güzel bir işçilikle olabildiğince toparlayarak bu şekilde aracı kurtardık diyelim. Sahibinin şikayetleri neydi Murat bu araçta?
Yanan e, bütün arıza lambaları şu an hepsi gitti. Yaklaşık on bir tane arıza kaydı mevcuttu. Aracın akış metresi arızalıydı. E G R'si evet aşırı kötüydü.
Tesisatı gerçekten çok kötü haldeydi.
Yani çoğunun çözüme ulaştırdık, bir problem yok.
E G R'sini yine emülatör ile şurada görebilirsiniz. İptal etmiş bulunduk. iki beş, iki sıfır fark etmez. İleride iki sıfır da paylaşacağız ama, e, iki sıfırı çok fazla yapıyoruz zaten. Gün aşırı yaptığımız için, e, paylaşma gereği duymadık şimdi. iki beşin müşterisinin özellikle, e, sorun yaşayan araç sahiplerinin gerçekten, e, çözüm bulamadığını, daha fazla çözüm bulamadığını düşündük. iki sıfır sahipleri zaten çözümün olduğunu bilip bize, bize ulaşıyorlar. E, iki beş sahipleri de motor elektrik tesisatı, arıza problemleri, çözülemeyen arızalar gibi problemlerle boğuşuyorlarsa garajımıza gelip bize başvurup randevu alıp işlemlerini yaptırabilirler.